Yok böyle komutanım.
Oo, 415 boşuna yapamadık ya.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz kardeşim. Hadi kolay gelsin.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Ne düşünüyorsunuz yılbaşında böyle? Vallahi bizim için çok güzel bir şey oldu. Bir an önce ailemize kavuşuyoruz. Çok güzel bir şey yani. 45 gün erken çıkıyoruz. Olur yani.
Abi bakar mısınız? Çekmeniz sizin burada yasak.
Fotoğraf çek dayı.
Çek tamam. Hocam yasak normalde.
Yo, Mustafa'nın yakınıyım ben. Mustafa'm. Seni bekliyoruz kardeşim, gel.
Mustafa geliyor. Evet. Herkes
Kolay gelsin dayı.
El salla kardeş şeylere.
Geçmiş olsun.
Abi 20 gün sonra gelin burada. Oo. Parti var, parti. Garanti haber.
Ha ne olsun?
Hadi Mustafa lan.
Hadi Mustafa yolun açık olsun kardeşim. Mustafa hadi. Bir ocağın yeni askerleri hadi bakayım.
Güzel ya güzel abi. Yok mu?
<laughs> Abi ayıptır ya. Moralimizi bozma kurban olayım ya.
2 3 4 5 6 7 1 8 2
Hiç bitmez.
Geliyor. Vaziyet yakala. Abi yavaş at yavaş.
Çantayı çıkar, silahını at dışarı.
Edirne Kapalı Cezaevinde askerliğimi yaptım. Koruma eri olarak, jandarma olarak. 92'ye 4 tertibim. Askerliğin kısalması 45 gün faydası oldu bize. İyi oldu. Sonuçta askerlik vatan borcumuz ama hava şartları da bayağı sertleşmişti. İyiyiz şükür. Yeni yıl hediyesi, en büyük hediye bize bu oldu. Teşekkür ediyoruz bu uygulamayı yapanlara.
Son selam.
Lütfen de bir televizyonda geri çağır.
Çağırmazsa.
Bütün Konya'ya, Edirne'ye, Türkiye'ye çok selam. Herkesin yeni yılını kutlarım.
Hadi binin bakalım lafta.